Biraz dışı çamurlu. Benim de öyle içime sinmiyor. Yani pis pis çekmek. O yüzden yine içinden çekelim. Elimizden geldiği kadarıyla. Çok öyle aman aman takipçi kasacağız diye uğraşmıyoruz. Biz bu aracı seviyoruz. Bu araç hakkında bilgiler vermeye çalışıyoruz. Görsel güzel yanlarını çekiyoruz. Beğenen olur, alır. Herkese uyacak diye bir şey yok. Yani ben beğendim, aldım. Ben bunu 5 aydır takip ediyorum. Yani herkes baksın. Önce bir kesesine baksın, sonra araca baksın. Ona göre hesabı uyuyorsa alsın. Tabii ki yani 3-4 milyon verip de daha çok çok daha güzel araçlar var. Yani onları almak da var. Ama bu bana daha mantıklı geldi. Yani hem bu kadar çok özellik hem de araçta yok yok yani. Bu zamanda, bu devirde niye oraya 3 milyon para bağlayayım ki yani? Sonuçta o da uçmuyor yani. O da aynı şekilde. Ha, biraz daha yakıtı az olabilir. Biraz daha markası bilinen marka olabilir. Bu yeni bir araç. Ama kullanılan yorumlara baktığımızda yani bu paraya göre gayet güzel. Yani ben de daha gördüğünüz gibi 1500 kilometreye daha yeni yeni geliyor. 1-1,5 aydır kullanıyoruz. Daha bu FK3'ün yokuşlarında kullanıyoruz. Daha uzun yola çıkmadık ama uzun yolda bir de 5000 kilometreyi de geçince, motor açılınca daha da düşer yakıtı diye söyledi servis. Biz onun yalancısıyız. Bekleyip göreceğiz. Da
Yavaş.
yok.
Ama çok çevre görüyoruz değil mi?
Çok.
Evet. Hele bizim burada çok var.
Yani baya baya çoğaldı. Hem hesaplı hem sıfır araç alıyorsun. Şimdi bir binek araba fiyatına SUV araç alıyorsun yani. Clio bile 1 milyonu aştı yani.
Bakıyorsun o modalarda o civarda yani 1-1-200. Binek arabadansa SUV'a binmek daha yüksekte daha rahat hissettiriyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videolarımı beğenip yorum yapıp abone olursanız sevinirim. Herkese her şeyin gönlünce olmasını dilerim.